Türkiye'de nedir asgari ücretin tutarı? iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde asgari ücretli çalışan olduğu düşünülüyor. Asgari ücreti konuşacağız. Türkiye'de nedir asgari ücretin tutarı? iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Avrupa ülkeleriyle biraz kıyaslayalım dedir, dedik. Nedir ne değildir durum. Baktığımız zaman iki yüz kırk altı euroya geli-, denk geliyor son rakamlara göre asgari ücretin değeri. Avrupa ülkeleri arasında en düşük seviyeye düştük. Bulgaristan'ın üzerindeydik ama son T L'deki değer kaybıyla geldiğimiz nokta budur. Şeye baktığımız zaman, yani asgari ücretli çalışan oranına baktığımız zaman nedir durum? Ee, onu da biraz açıklarsak şöyle, Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde asgari ücretli çalışan olduğu düşünülüyor. yüzde elli sekiz gibi bir oran telaffuz ediliyor. TÜİK tam rakamları açıklamıyor son dönemde. Ama Avrupa Birliği ülkelerinde durum nedir? Avrupa Birliği ülkelerinde durum şöyle, yüzde dokuz gibi bir oran var genel olarak. Bizi en yakın takip eden ülkeler hangileri diye baktığımızda Doğu Bloğu ülkelerini görüyoruz. Slovenya mesela yüzde on altı nokta, pardon, yüzde on dokuz nokta iki. Yani nüfusa oranla asgari ücretli çalışan yüzde on dokuz nokta iki. Polonya'ya baktığımızda yüzde on altı nokta sekiz. Türkiye'de nedir durum? yüzde ellinin üzerinde. Bu rakamlardan biraz kıyaslayabiliriz. Asgari ücret dediğimiz nedir? En düşük tutardır. En düşük tutar, tutarı alan çalışan sayısının onlardaki azlığını ifade etmek için bu rakamlar. Mesela Lüksemburg'a baktığımızda evet bir e, uygulama var, asgari ücret uygulaması var ama asgari ücretli çalışan sayısı yok. yüzde sıfır olarak gösteriliyor. Belçika'da keza öyle. Almanya'da çok düşük rakam. Yani Batı ülkeleriyle çok zaten yaklaşamıyoruz. Doğu bloğu ülkelerinde de bayağı aşağıda kalıyoruz baktığımız zaman. Biraz da şuna bakarsak, alım gücüyle ilgili değerlendirmeye kendimize baktığımız zaman nedir? Geçen seneye göre kıyaslarsak BİSAM'ın güzel bir araştırması var. BİSAM zaten geçim indirimleri, geçim konularında güzel çalışmalar yapıyor. Geçtiğimiz yıl asgari ücrete yapılan zamla birlikte güzel bir oran belirlendiği düşünülüyordu. Bütün çevrelerin aslında az çok ortak fikriydi bu. Ama geldiğimiz noktada enflasyonun artışı, özellikle gıda enflasyonundaki yüksek artış sebebiyle asgari ücret yine çok gerilerde kaldı. Baktığımız zaman geçen yıl aynı durumda olan asgari ücretlinin aynı sebzeyi, aynı orandaki sebzeyi alabilmesi için üç bin yüz elli lira alması gerekiyor. Biz iki bin sekiz yüz elli lira bizim asgari ücretli çalışanlarımızın aldığı tutar, yani altında kaldı. Peki sadece salatalık alabilmesi için, aynı oranda salatalık alabilmesi için ne kadar alması gerekiyor? beş bin üç yüz on dört lira alması gerekiyor. Bunlar da bize, bu rakamlar bize neyi gösteriyor? Geçtiğimiz yıla göre yaklaşık yüzde altı nokta iki oranında bir değer kaybetmiş durumda asgari ücret. Dolayısıyla bu yıl asgari ücret çalışmaları da başladı. Bunlar da düşünülerek asgari ücretin gerçek, reel enflasyon rakamlarına uygun şekilde belirlenmesi ve çalışanların bu mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Artık işverenler de bu noktaya gelmiş durumda asgari ücretle ilgili olarak. Asgari ücret bizim ülkemizde ne zaman uygulanmaya başladı? Kısaca bakarsak ona da bin dokuz yüz elli bire kadar E, asgari ücret uygulaması yoktu. bin dokuz yüz elli birden sonra başlayan bir uygulama. bin dokuz yüz altmış yedide son haline aldı. Şu anda sendikalarla birlikte, e, hükümet yetkilileri karar veriyorlar, belirliyorlar. Rakamları tartışıyorlar ve son noktada enflasyon oranına göre, belli kriterlere göre genelde üç görüşme yapılıyor. üç görüşme sonucunda en büyük sendika, e, ve hükümet yetkililerinin ilgili bakanlığın görüşmeleriyle asgari ücret belirleniyor. Bu yılda enflasyon rakamları ortada. Şu anda bile yüzde altı gerisinde düşmüş durumdayız. Geçen yıla göre alım gücünde asgari ücrette. Çok ciddi rakamların gelmesi gerekte, ver-, ge-, gerekiyor. Vergi yüküyle ilgili de yükümlülüklerin kalkması gerekiyor. En azından işvereni de rahatlatmak adına. Tüm bu, e, dilek ve temennilerle Avrupa Birliği ülkelerine baktığımızda, alım gücüyle kıyasladığımızda da oran ortadayken çok iyi, çok güzel, tatmin edici, e, geçim derdini ortadan kaldıracak bir, e, rakamla umarız karşılaşırız. Bunu bu ekranlardan size iletmiş oluruz.